İyi hafta sonları diliyoruz. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Bugün sağlık eğitimini konuşalım istedik. Pandemi sürecinde gerçekten kahramanca görevlerinin başındaydı sağlık çalışanları. Varlıklarına şükrettik. Ailelerinden uzak kalma pahasına, canları pahasına görevlerinin başındaydılar. Ve biliyorsunuz e, gençlerin sağlık alanlarına her daim ilgisi olmuştur ve her geçen yıl sağlıkla ilgili branşlara ilgi artmıştır. Üniversite tercihlerinde de hep bu davranışı görürüz. Ama bu sene sizce bu yaşananlar tercihlere nasıl yansıyacak? Yani daha mı fazla ilgi duyacaklar gençler sağlıkla ilgili bölümlere, yoksa biraz mesafeli mi duracaklar? Çünkü biliyoruz ki genç kuşak özel hayatla iş hayatı arasındaki dengeyi de önemsiyor. Acaba bu kadar e, hayatlarının e, başrolünde hastaların olması, insanlık için fedakarca çalışmaları gereken dönemde görevlerinin yedi yirmi dört başında olması gençleri korkutmuş olabilir mi? Bu konuda farklı görüşler var. Hem bu hafta hem önümüzdeki hafta bu soruya yanıt arayacağız. Ama kuşkusuz bu dönemin, salgın döneminin başrolü sağlıkçılar oldu. Tıp alanına ilgi arttı. Geleceğin mesleklerini konuşurken sağlıkla ilgili alanları daha fazla konuşur olduk. E, dijitalleşme, tıpta dijitalleşmeyi çok konuştuk. Tüm bunları ve tıp eğitimini konuşmak için bugün konuğum e, Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Selim Nalbant. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk Görkem Hanım. Bizi bu Covid'li dönemde de yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz hocam. Programın açılışında da özellikle belirttim. Her zaman varlıkları için şükrederiz sağlıkçıların ama şu dönemde gerçekten kıymetleri daha çok anlaşıldı. Biz çok teşekkür ediyoruz. Bütün bu süreci özverili ve kahramanca yönetti bütün sağlıkçılar.
Gerçekten çok zor bir üç ay geçirdik. Biz de fakültemiz hastanesinde yaklaşık bin seksen Covid on dokuzda hasta bakmak durumunda kaldık. Bu dönemde dokuz hastamızı maalesef kaybettik. Bunların içinde çok sevdiğim sayın hocamız, hocam Profesör Doktor Murat Dilmener de var.
Evet, kendisini de rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz.
Ki, evet, saygıyla anıyorum.
Gerçekten çok değerli bir hekim. Hı hı.
Ailesine başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. E, fakat bu, bu süreci iyi yönettiğimizi düşünüyorum yine de her şeye rağmen. E, kaybettiğimiz vaka sayımız da çok az. Yoğun bakım ihtiyacı olan vaka sayımız da çok az oldu. Daha önemlisi on sekiz personelimiz enfekte olmasına rağmen hiç personel kaybetmedik. E, bunda da e, ekibimizin çok eğitimli olmasına bağlıyorum. Çok hazırlıklıydık. İlk e, hemen bir çadır kurduk bahçemizde. Dolayısıyla enfekte olan Hastamızı, personelimizi hemen hemen bina içine hiç sokmadık diyebilirim. Bu bize büyük avantaj sağladı. Bu konuda da bütün çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Hocam sizinle konuşacak gerçekten çok şey var. Aslında sormak isterdim şu an son durum nedir, e, iyiye gidiyor muyuz diye ama izninizle ben tıp eğitimine geçeceğim. Süremiz kısıtlı, eğitim ekseninde kalmayı rica ediyorum sizden de.
Tabii tabii, tabii tabii.
E, şimdi tıp eğitimine geçelim. Tıp eğitimi deyince olmazsa olmaz uygulamadır. E, uzaktan eğitim sürecinde tıp eğitimi nasıl sürdürüldü?
Ee, Görkem Hanım, ben altmış altı doğumluyum. İşte elli üç yaşındayım. Ee, yine de beni biraz geri kafalı bulabilirsiniz gerçi ama ben de bu dönemde <laughs> teşekkür ederim.
Estağfurullah. Göstermiyorsunuz da bu arada.
Ben de bu, bu dönemde aslında şey diye düşünüyordum. Yani bu tıp eğitimi nasıl olacak diye düşünüyordum ama e, bir, bir şekilde gerçekten e, internet ortamında, sanal ortamda tıp eğitimini de çok iyi götürdük diye düşünüyorum. Çünkü bunu e, YÖK'ün kendi verileri de destekliyor. YÖK'ün e, bizzat kendisinin yaptığı e, değerlendirmede bizim e, uzaktan eğitimde, lisans e, eğitiminde, üniversitemizin içinde e, ve diğer tıp fakülteleri içerisinde birinci sırada görünüyoruz.
Evet, YÖK uzaktan eğitim analizi raporundan bahsediyoruz, değil mi?
Ve evet, doğrudur.
Ee, hı hı, hı hı.
Birinci sırada görünüyoruz. Hem ders sayısı olarak, uzaktan eğitim verilen ders sayısı olarak hem de uzaktan eğitimle ders sayısının geçmeye etkisi olarak birinci sırada bizi YÖK ilan etti. Bu nedenle de gö-, gö-, gurur duyuyoruz. Yani bin seksen hastaya bakarken bunu da bir şekilde management'ını yapabildik. Bunu da bir şekilde yönetebildik. Ee, arkadaşlarımızı bu şekilde motive edebildik. Sonuçta biz personel sayısı olarak çok büyük bir tıp fakültesi değiliz. Bizim yüz otuz altı eğitim, öğretim görevlimiz var. Buna rağmen bunu da götürebildik ama eksiklerimiz yok mu? Mutlaka var. Fakat bu eksiklerimizi de öğrencilerimizle tekrar yüz yüze eğitime devam ettiğimiz dönemde bu eksiklerimizi de kapatacağımızı, onları pratik anlamda da geliştireceğimizi düşünüyoruz. Biz olabildiğince ödün vermeden her türlü yükü yüklenerek, yani sonuçta bir öğretim görevlisi düşünün. Bir yandan ona tulum giydirdik, Covid'li hasta baktırdık, oradan çıkardık, onu kamera karşısına geçirdik ve e, o öğretim görevlisinden, öğretim görevlisi arkadaşımızdan ders vermesini bekledik. E, ve büyük bir özveriyle de verdiler. Biz e, bu dönemde bu eğitim verirken e, teamler kurmuştuk. Bu öğretim görevlilerimiz e, otuzarlı teamler şeklinde branş ayırmadan Hasta bakarken oradan çıkıp e, aynı gün derslerini yaptılar. E, bir hafta sonra o e, team değişti ve başka bir e, team geldi. Onlar derslerini verdiler. Bu şekilde götürdük. Ama eksiklerimizi de öğrencilerimiz üniversitemize kabul ettiğimiz dönemde kapatacağız.
Türkiye'de tıp fakültesi sayısı doksan sekiz, Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi de bunlardan birisi. Şimdi bizi izleyen e, genç adaylar var, üniversite adayları. Siz ne düşünüyorsunuz hocam? Yani tıp eğitimine ilgi her daim biliyorsunuz çocukluktan gelen, gerçekten hayallerini süsleyen bir meslektir aslında. Doktor olacağım der çocuk sorduğunuzda küçükken. Ee, şimdi bir de sağlık alanında sadece tıp fakültesiyle sınırlandırmayalım. Sağlıkta istihdam var diye seçenler de olur. Ama bu dönemde iyice görüldü ki e, bu iş gerçekten bir disiplin işi, bu iş gerçekten bir özveri işi.
Evet.
E, dolayısıyla siz e, sağlık alanına ilgi duyan genç adaylara ne söylersiniz şu dönemde?
Ee, Cumhuriyet'in ilk kurulduğu tarihten itibaren tıp eğitimi çok sağlam temellere kuruldu. Ve e, Almanya'dan çok ünlü e, öğretim görevlileri getirerek bizzatihi onların bu eğitim platformunu, bu eğitim e, kaskatını oluşturması talep edildi ve çok başarılı oldular. Ve ben tıp eğitiminin ve bu Covid'de mücadelede de gösterdik, başarılı olmasının Türkiye'deki diğer e, fakülteleri e, şey yapmak istemiyorum ama başarılı olmasının sebebi ve tıp eğitiminin bu kadar gözde olmasının, tıp eğitimine öğrencilerimizin bu kadar ilgi göstermesinin sebebini sadece istihdamla düşünmek istemiyorum. Gerçekten bizim e, sağlık eğitimimiz sadece e, doktorluk eğitimi olarak da düşünmemek lazım. Diğer alan, alanlarda e, çok ileri düzeyde olduğunu ve çok sağlam temellere dayandığını düşünüyorum. Ve e, öğrencilerimizin bu motivasyonuna buna bağlıyorum ben. E, on dört Mart e, ruhuyla öğrencilerimiz gerçekten öyle. Biz e, internlerimizi eve göndermek istememize rağmen bazı internlerimiz gece nöbetlere kadar, sabahlara kadar bizde kaldılar. Yani on dört Mart ruhu öğrencilerimizde görüyorum ben hala ve bu ruhu taşıyan öğrencilerimizin tıp eğitimini tercih etmelerini diliyorum ve daha doğru olacağını düşünüyorum. E, tıp eğitimi gerçekten zorlu bir süreç. Sadece zeka, beceri yetmiyor. Ruh da gerekiyor, yürek de gerekiyor. E, bu yürekliliği, bu ruhu taşımayan öğrencilerimizin başarılı olamayacağını düşünüyorum. Ve e, tıp eğitiminin gözde olmasının sebebini de Türk halkında bu ruhun olduğundan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Ne kadar güzel özetlediniz ki siz o öğrencilerinize onu aşılamışsınız ki e, şu süreçte hani korkmadan direkt e, evde kalmak yerine benim hastanede olmam gerek demiş. Değil mi? Yani öğrenci olmasına rağmen benim yerim hastane, orada bulunmam lazım demiş. Gerçekten bu ruhla da seçilmesi gereken bir alan.
Kesinlikle ben yedi yüz yetmiş sekiz öğrencimin yedi yüz yetmiş sekiziyle de gurur duyuyorum. Biliyorum ki her biri ülkenin her taşında, her toprağında vatandaşlarımıza çok iyi hizmet verecekler.
Ve biz e, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine her vatandaşımıza yardım edebilecek, onların sağlık problemlerini çözebilecek öğrenciler yetiştiriyoruz. E, bilim, ilim, irfan ayrı bir şey. O bir şekilde kazanılır ama bu ruhun taşımak çok daha önemli bence. E, bu ruhu taşımayan bir insanın hekimlik yapamayacağını inanan bir öğretim görevlisiyim. Ve her zaman otuz senelik doktorluk hayatım boyunca da her zaman bu düsturu bir şey belirledim, hedef olarak belirledim. Öğrencilerimize de bunu öğretmeye çalışıyoruz. Bu ruhu taşıyan her öğrencimize de her türlü bilgiyi, ilimi, irfanı vermeye hazırız.
Çok güzel. Y K S'ye adım adım yaklaşıyoruz. Ee, sizi bulmuşken tıp hedefleyen adaylar için tıp fakültesi seçerken aman çocuklar şuna dikkat edin diyeceğiniz neler var merak ediyorum. Elbette hastanesi, uygulama merkezleri, alanları, sosyal imkanları önemli ama gözden kaçırdığımız şeyler olabilir. Bir dakikada toparlarsak ne söyleriz bu adaylara?
Bence en önemlisi o tıp fakültesinin kendi hastanesinin olması. Şimdi afilyasyon hastaneleri olan tıp fakültelerinde öğrencinin gerçekten e, hastayla temas etmesi çok zor. İkincisi e, öğretim görevlisi başına düşen öğrenci sayısı çok önemli. Akreditasyon e, olanakları önemli. Sosyal olanaklar, e, kampüs olanakları, eğitim olanakları bir şekilde sağlanır ama bence en önemlisi, en çok dikkat edecekleri şey e, tıp fakültesinin kendi hastanesinin olması. Bu çok önemli. Çünkü afiliye hastane olunca ne kadar da olsa hastaya temas etmek bir öğrenci için son derece zor oluyor. Bence en çok dikkat edilecek konu bu.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Selim Nalbant bizimle birlikteydi. Birazdan hemşirelik konuşacağız. Çok önemli. Şu dönemde gerçekten hemşirelik ne kadar önemliymiş bir kez daha anladık. Peki sayılar ne söylüyor? Hemşirelik eğitimi nasıl veriliyor Türkiye'de? Birazdan karşınızdayız.